Kızım çok iyi temizlik yapıyorsun. Aferin sana. Aferin kızım sana. Çok iyi süpürüyorsun her yeri. Kızım bir de bana bir tane gömlek ütülesene. Teşekkür ederim kızım. Kızım yeter bu temizlik temizlik. Seni bir alışveriş merkezine götüreyim. Güzellik salonuna götüreyim. Hadi kalk.
Ya.
Merhabalar.
Aa, merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Siz geldiniz, hoş geldiniz.
Şu an bir saçını...
Ne istiyorsunuz?
Şu an saçını bir güzelleştirir misiniz falan?
Zaten evet ya, böyle bir saçları olur mu ya? Ben tırnakları, ablacığım tırnakları göstersene bana. Aa, bu kız ne yapıyor? Niye o kadar bakımsız?
Temizlik yapıyor.
Temizlik yapıyor. Her gün temizlik yapıyor değil mi? Tamam ablacığım otursana, otur.
İki kere.
Günde iki kere. Ha, ablacığım otur, otur, otur.
Dört kere bile.
Babası siz niye öyle çalıştırıyorsunuz kızı ya? Olur mu öyle? Hadi. Hadi biz senin saçları... Aa, saçları böyle. Biz sana şimdi şekil yapacağız ablacığım, dur. Dur böyle bir hızlı hızlı şekil yapacağız. Dur. Böyle şekil yapacağız sana şimdi. Hızlı. Dur. Benim ellerim sihirli çubuk gibi böyle. Oo, çok güzel ben çekiyorum. Çok güzel bak. Moda böyle. Böyle şimdi moda böyle. Ablacığım memnun musun? Memnun musun? Güzel mi? Evet. Evet. Tamam, çok güzel. Bir de otur buraya. Şimdi sana manikür yapacağım. Otur. Otur.
Otur. Babası, birazcık bekleyin, tamam mı?
Tamam, ben...
Bir yarım saat daha işimiz var. Şimdi size kahve getirecekler. Bir oturun, bekleyin. Ablacığım, senin böyle tatlı tatlı ablalar için böyle bir rengarenk ojeleri var bende. Hangisi sevdin? Bak, mavi bile var. Çok güzel. İstiyor musun mavi? Oo, ablacığım, sen çok modernsin ya. Mavi seçtin. Pembe mi istiyorsun? Pembe? Tamam.
Barbie.
Tamam, Barbie. Evet, doğru, Barbie renk. Pembe. Bu da pembe var. İstiyor musun? Bu mavi istemiyor musun mavi? Ablacığım, ama bu çok moda bir renk. Böyle mavi, mavi, mavi. Hayır, tamam, o zaman sana pembe yapacağım. Ama ondan önce sana bir manikür yapsak, hızlı böyle tırnaklar olur mu öyle bakımsız? Ya her gün böyle temizlik, temizlik yapma her gün ya. Böyle bir gün de böyle bir bakım yap onlara ara sıra. Bana gel, tamam mı ablacığım? Ara sıra bana gel, ben senin tırnakları bakacağım, tamam mı? Tamam mı? Tamam, şimdi sürebiliriz. Temiz artık. Tamam, hadi.
Tamam.
Tamam ablacığım, hadi güzel olacak şimdi. Pembe olacak. Tamam ablacığım. Bak, saçlar düzelttik, güzel model yaptık. Tırnakları pembiş. Bak, baba seni hiç, hiç seni böyle tanımayacak. Çok güzel oldun sen. Evet, evet. Üfle, üfle. Çok güzel oldu ya. İşte kızlar öyle bakımlı olacak. Çok tatlısın ablacığım ya. Çok tatlısın. Şey vereyim sana, böyle bir hediyem var. Böyle bir şey var. İstiyor musunuz? Oo. Aa, çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz. Bakın, aynaya bakın. Çok güzelsiniz ablacığım. <gasps> Aa, çok güzelsin, tatlısın. Hadi güle güle kullan, tamam mı? Ay, tırnakları çok güzel. Hadi güle güle kullan.
Kaka.
Abi, abi, o borcunuz 100 lira, hadi.
Alışverişe seni götürdüm. Kızım, burada ne istiyorsun? Baksana ne güzel elbiseler. Sana. Bunu alalım mı? Baksana ne güzel. Baksana, burada çanta bile var. İster misin? Hadi. Çanta. Ya. Hadi gidelim eve. Annen seni bekliyor.